Tarihi Mısır Çarşısı bin altı yüz altmış yılında dördüncü Mehmet'in annesi Valide Turhan Sultan'ın emriyle yapımına başlanmış olup bin altı yüz altmış dört yılında tamamlanmıştır. İstanbul'daki en eski, e, ikinci kapalı çarşı olarak bilinir. Fatih döneminde bin dört yüz altmışta İstanbul'un fethinden sonra yapılan kapalı çarşı ve iki yüz yıl sonra bin altı yüz altmış yılında burada inşa edilen Mısır Çarşısı hemen Eminönü Yeni Camii'nin yan tarafında Eminönü Meydanı'nda olup, e, günümüzde dört yüz yıla yakın süredir hala faal. E, gerek hediyelik eşyalar, gerek baharatlar, gerek ise şekerleme, lokum türü, e, yine, e, farklı malzemelerle, e, turistler ve yerli turistler ve yabancı turistler tarafından yoğun olarak, e, ziyaret ediliyor. Burada da gördüğümüz gibi içi çok güzel ve çok kalabalık. Pardon. Turistlerin yoğun ilgisinin olduğu İstanbul'un simge yerlerinden biridir. Ee, günümüzdeki A V M benzeri, e, yapılar içinde yüzlerce dükkan ve müşterileriyle, e, yerli yabancı bütün misafirleri ağırlıyor. Çok farklı, e, malzemelerin satıldığı bu çarşılar günümüzde bile hala, e, oldukça popüler. Bu şekil çok yoğun. E, bu da giriş kapısının üzerindeki vavlı, e, hat süslemeleri. Çok güzel, muhteşem bir, e, tarihi mekan. İlk yapımı daha önceki, e, çarşı üzerine bin beş yüz doksan yedide başlanmış ama maalesef, e, altmış dokuz yıl sonra Valide Turhan Sultan tarafından bitirilmiş.